Ne diyorsun, çıkar mı?
Çık, çıkar.
Çıkmaz mı? Çıkar mı? Deneyeceğiz. Başladık mı? Başlıyoruz mu arkadaşlar? Şimdi Mila Bey ne diyorsun? Çıkar mı sürpriz? Saçtan. Saçlar bayağı uzun.
Aa, çıktı.
Nereden biliyorsun çıktığını? Çıkmadı.
Dokundu.
Hayır, çıkmadı ki. Bakacağız. Bakacağız. Çıkıyor mu acaba? Çıkıyor mu acaba? Bakacağız. Aa, aa çıktı. <laughs> Sürpriz çıktı.
Aa, sürpriz.
<laughs>
Milan bak. Ama sen yedin.
Aa, evet. Evet. Güzel duran çocuklara sürpriz çıkıyor değil mi?
Evet.
Uras, Uras Bey. Sen güzel durdun saç kesim yapılırken onun için sürpriz çıktı sana. Evet.
Bu ne be?